Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar her tarafı yapıyorum güzelce. Ama gel gelelim kendi atölyemde böyle o kadar dağınıklık, döküntü.
Döküntü bitmiyor değil mi? Bitmiyor.
Görmüş olduğunuz gibi bir de Hatice Hanım getirmiş benim atölyeme şey koymuş, yaprak basmış koymuş.
Hani ne var? Hani hiçbir şey yok. Bakabilirsin.
Almışım onu oradan. Üçkağıtçılık edeyim. Alıyor arkadaşlar, ondan sonra hani diyor. Bu sinekler neden çöktü acaba buraya?
Hep yok canım, bu havasında ondan bana ne diyorum? Kediler kapıyı açık koyuyor, belki o çişini yapıyor.
Arkadaşlar kediler de benim burayı teslim aldı.
Kapıyı açık koymayak bari bir daha.
Burada malzemelerim arkadaşlar böyle dağınıklık oluştu. Bir güzelce.
Bak hala, bak bak nereye geçmiş bak vay yavrum sen öyle ilerse.
Hanımefendi sen ne örüyorsun orada?
He işte buluyorlar böyle şey, tabii sinek olur.
Arkadaşlar bu depomu ben de bir elden geçireyim dedim.
Temizle.
Hatice Hanım da sağ olsun. Geldi şimdi biraz kamera tutacak.
Biraz yardım edeyim, biraz kamera tutalım değil mi?
Değil mi?
Hadi başla.
Bir dakika.
Şuradan başla şöyle.
Başlayacağım ben.
Burayı da bir ilaçla ya ara oluvermiş gibi sinek dolmuş ya.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nereden başlayacağımı da bilmiyorum.
Sinekler görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Hep senin yüzünden hep.
Vallahi bir tek benim yüzümden değil.
Arkadaşlar getiriyor buraya.
Hayır senin.
Yaprak taşmış oraya.
Ondan değil, onu etme. Bak orada kedilerin var, kapı açık, bana hep suç veriyor da biraz da suçu kendin ara hep ben.
Kedilerin oldu suç değil mi? Benim atölyemde ne arıyorsun? Koskoca tandır yaptım sana. Her taraf sana verdim. Şuncacık yere niye getirip koyuyorsun?
Arkadaşlar bir beni böyle bir suçlayacak ya, beni bir suçlayacak.
İşine gelmedin mi seni suçluyorum abi.
Ceyran yapıyor, orayı fazla açma.
Yapsın. Şu kapıyı kapatacağım. Şuradaki odanı dışarı çıkaracağım. Şöyle bir elimin ayağımın altını bir toparlayayım güzelce.
O odunu yağmurun altına lütfen atmayalım. Niye diyeceğim, ben sobamda yakıyorum. Bir köşede dursun, sana bir zararı yok oranın.
Bak arkadaşlar duyuyor musun?
Arkadaşlar şurada odun var. Orada iş mi yapıyor, yapmıyor. Onun için bu konuda ben haklıyım gerçekten.
Arkadaşlar hep Hatice Hanım haklı değil mi? Ben hiç haksız birisiyim.
Koca yere sığmadı arkadaşlar. Şuradan şöyle şuraya yaptım arkadaşlar. Bakın. Şöyle şu alta yaptım arkadaşlar. Haksız mıyım? Bir bakıyor arkadaşlar tertemiz, bir bakıyor.
Malzemem çok değil mi?
Her taraf ışıl ışıl. Bir de bakıyor böyle her tarafı bir bakmışım. Şöyle şu şekil sizlere göstermek istiyorum canlarım. Şöylece her taraf görmüş olduğunuz gibi olmasa olmuyor. Çünkü çalışılıyor. Aha onlar lazım olur, kullanırsın.
Bunları şuraya alayım. Şimdi dur bir dakika bir şeyler yapacağım.
Tamam. Onlara yaparsın, onlara bir şey demiyorum.
Ya.
Arkadaşlar gerçekten ben biraz dağınık çalışmışım. Hatice Hanım'a kızıyorum da. Biraz dağınıklık. Bende bayağı bir dağınıklık oluşmuş. Ama benim haberim olmamış nedense.
Vallahi bu sıra hiç arkadaşlar şikayet edeyim. Boş kaldıkça hiç durmadan yan komşuyla ya kahve ya çay akşama kadar oturuyorlar. Açıkça diyeyim.
Kuru iftiralardan sakınsın Allah derler ya.
Akşamaca ya 10 kere gidiyorsa az. Ben dışarıyı mı hak edeyim, burayı mı hak edeyim? Ben de dedim ki ne, bana ne, kendi temizlesin. Yani o kadar balkonlar, haksız mıyım? Kapıyı tandırdı, ben de yoruldum. Kendi atölyesini kendi temizlesin arkadaşlar.
Ben sana atölyemi temizle dedim mi?
Çünkü benim de bugün işim var. Ben de aşağı katı temizleyeceğim. Benim de bana göre işim var canım.
İyi.
Aşağıları silip süpüreceğim. Şunun ettiğine bak hala ağzıyla, Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Gerçekten kediler iyi ıslah ama gerçekten arkadaşlar bazen çekemiyorum. Ne derseniz deyin. Ayak altına böyle ayak altına geliyorlar. Bir şeyler.
Aha. Bizim bostan güzeli geldi.
Günaydın.
Günaydın.
Tepe de güzel olmuş.
Babam bugün arkadaşlar anladığım kadarıyla
Tamirata bulaştım.
tamirat değil arkadaşlar. Sanki böyle atölyeyi temizliyormuş gibi geldi bana.
Öyle yapacağım.
Aa, bu kedilerin keyfine doyum yok.
Değil mi?
Arkadaşlar bakın kedilerimiz nerede yatıyor. Peynir. Peynir. Peynir orada yatıyor.
Kafana da bu arada boruya vurmaz.
Minnak. Minnak da burada arkadaşlar. Vallahi bu peynir çok zeki bir kedi. Onu bunu bilmem. Niye biliyor musun?
Değil mi? Aha.
Ne oldu?
Yağmur ıslanmış buralar. Ne diyorum, bu su nereden geliyor?
Islanmış mı?
Hı hı. Şunları biraz toparlayayım atölyemi dedim kızım. Ne yapayım ya?
Çok değil, dağınılmış.
Evet, çok dağınık.
Sen niye böyle oldun? Sen böyle değildin.
Değildim işte. Ben yaşarken böyle oldum.
Neyken?
Bir türkü var, ben böyle değildim, ben yaşarken oldum diyor ya.
Ha.
Şunları şu el arabası nerede? El arabasının içine atalım.
Bilmem.
Ben biraz toparlayayım.
Sen birazcık mı?
Az sonra görüşelim, tamam mı? Evet.
Tabii bu dağınığından utandın herhalde.
Yok, utanmadım. Utanacak bir şey yok. Oluyor bazen dağınıklık olması iyi ama.
<laughs> Yardım mı et demeye getirdin yoksa?
Yok, şimdi neyi nereye koysam neyi düşünüyorum. Şimdi o kadar çokluk var ki bak şöyle bir bez bulup şöyle bir silmem lazım. Aha. İyi, bu da çalışıyor. Bu da çalışıyor. Bunları şöyle bir.
Şimdi vidalarımı şöyle bir vidalar var bak buralarda hep. Böyle hani birden olmuyor.
Boyalarım var.
Evet. Ha. Şimdi şöyle.
Düzenlisin aslında ya. O kadar dağınıklığın yokmuş.
Var var. Şimdi şurada örümceklerim var.
Hadi öyle olsun.
O örümcekleri bir önce bir fırça getireyim. Onları bir al.
Tamam tamam, ben bir çıkayım ondan sonra yap, <laughs> tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar biri miyavlıyor gene ama kim? Gel minnak. Gel pis pis. Bak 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 bak, bitti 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 bitti. Gel minnak. Gel buraya. Minnak gel. Gel. Arkadaşlar. Minnağı zorla tutup seveceksin yoksa gelmiyor. Bak ayak altında geziyor baba, bak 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 bak.
O ben neredeyim? O orada. Önce şurada örümcek ağlarını bir alayım dedim. Örümcekler çekilin. Tekrar sonra geri yapalım. Tamam mı? Şimdilik kusura bakmayın. Ben sizi oradan istemiyorum. Hı?
<laughs> Hep de kusura bakmasınlar.
Değil mi?
Tabii. Ne oldu?
İnak.
Annesine sesleniyor. Annesi de hiç oralı değil.
Nesi uyuyor.